Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam, merhabalar.
Merhaba.
Yağmur Güler.
Kaç yaşındasın Yağmur? Okula gidiyor musun?
He, ana sınıfı.
Ana sınıfına gidiyorsun.
Hı hı.
Bu elindeki ne?
Kumbara.
Kaç lira var kumbarada?
Lira kaç lira? 50 lira.
Ne zamandır biriktiriyorsun?
Çoktan.
Kim veriyor o paraları? Deden mi?
Hı hı.
Ne alacaktın o paralarla sen?
Bir şey almayacaktım. Başbakan Erdoğan dedeme verecektim. Erdoğan dedeme verecektim.
Kampanyaya destek veriyorsun.
Hı.
Kumbaranı.
Hı.
Kumbarayı nereye göndereceksin?
Erdoğan dedeme.
Erdoğan dedesine.
Erdoğan dedene.
Hı.
Burada Sayın Muhtarımıza Yağmur Güler'in 6 yaşındaki Yağmur Güler'in kumbarasını muhtarımıza teslim ediyorum. Biz Bize kampanyasına Yağmur Güler de kumbarasını hediye etti.